Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ensar. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Yine Barış öğretmenin geldi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hadi geçelim mi dersimize?
Olur.
Tamamdır. Hadi bakalım derse.
Hadi bakalım.
Hoppa. Maşallah. Yahu ağırlaşmışsın sen Ensar. Otur bakalım şöyle. Harika. Tamam mı? Rahat mısın?
Okey, çok iyi.
Tamamdır Ensar.
Dersimizde e, bir şey büyük harflerin yazılımını işlemiştik.
Bravo Ensar. İşte bu. Aferin sana. Büyük harfler nerelerde kullanılıyordu?
Evet.
Peki nerede kullanıyordu hiç hatırlıyor musun?
E, biraz hatırlıyorum hocam.
Biraz hatırlıyorsun.
E, Cemal Ergün Ortaokulu. Cemal Ergün'ün C'si büyük harfli çünkü okul e, yanında bir isim var. Normalde okul anlamında büyük harf kullanılmıyor. Ama biz şey yanına isim koyduğumuz için büyük harfle geliyor.
Süpersin Ensar. Şehit Ömer Halis Demir Ortaokulu.
Halis Demir Ortaokulu.
Oradaki ortaokulun O'su da büyük.
Evet.
Aferin sana. Çok güzel. Bunun örneklerini kitabımızda alıştırma olarak yapmıştık.
Yapmıştık. Evet.
Peki bir şey daha vardı. Tarihlerin yazımını görmüştük geçen hafta.
Evet.
Neydi tarihleri yazarken rakamların arasına ne koyuyorduk?
Rakamların arasına nokta.
İşte bu. İşte bu. Bravo. Sen ne diyordun böyle bildiğin zaman peki? Senin bir tane meşhur sözün vardı. Bunu da bilmeyen.
Ne bileyim.
<laughs> Bir daha söyle bakayım.
Bunu bilmeyen ne bileyim.
Evet, harikasın Ensar. Saray, köşk adları nasıl yazılıyordu?
Her büyük.
Büyük harfle.
Beş tane var. Ama Yıldız Köşkü'nden bir tane var.
O yüzden Y de büyük, K de büyük.
O yüzden Y de büyük, K de büyük.
Büyük. Müdürümüz ee, işte bir öğrenciye bir öğrenciye ders verilmesi gerekiyor. Evde eğitim verilmesi gerekiyor dendi. Öğrencimiz okula gelemiyor. Bizim onların evine gidip ders vermemiz gerekiyor dedi. Ee, bunu hayır için yapmak isteyen var mı diye önce söyledi. Gönüllü ol- olacak var mı dedi. Ee, ben de e, daha önceden de böyle bir eğitime katılmıştım. Tabii vermek isterim diye müdürümüze söylediğimizde o da kabul etti.
Benimle birlikte beş öğretmen e, Ensar'ın derslerine geliyoruz. Evinde eğitim veriyoruz. Tabii kimse zorlamıyor. Biz bunu isteyerek e, yapıyoruz. Hatta Ensar'ı tanıdıktan sonra e, daha da e, severek geliyoruz. Ensar çünkü e, bizim verdiklerimizi alan, e, eğitime çok aç, istekli, e, bilgi bize bir öğretmenim bir şey öğret dercesine sürekli gözleri ışıl ışıl bir öğrenci. Biz de bu yüzden tüm öğretmen arkadaşlarımızla da bunu konuşuyoruz. Severek, mutlulukla geliyoruz buraya. Güle, eğlenerek, gülerek, eğlenerek derslerimiz geçiyor. E, gayet mutluyuz. Şöyle de bir şey, durum oldu. Ee, Ensar, e, ben dersi vermeyi kabul ettiğimde Ensar'ı tanımıyordum. Ee, bana müdür bey dedi ki onlar seni tanıyormuş. Ee, sen abisini okutmuşsun galiba dediler. Ee, abisini de ben okutmuşum. Barış abisi, e, adaşım. Onu da ben okutmuşum. Oradan bir tanıdık olması daha güzel oldu. Bir de e, Ensar'ı ben şuradan tanıyordum. Benim kızımla aynı okulda okumuşlar. Ee, oradan da biliyordum ee, az çok. Öyle olunca daha da bir e, sohbetimiz arttı. E, o yüzden derslerimiz daha güzel ve e, tatlı geçiyor. Eğitimde fırsat eşitliği e, tüm bireylerin hakkı. Burada e, bunu alamayan, e, bu fırsat eşitliğinden kendi imkanlarıyla faydalanamayan bu öğrencilerimize devletimiz elini uzatmış, onlara evde eğitim hakkı tanımış. E, burada bize düşen görev, tabii ki öğretmenlerimizin hepsi e, bu bunu canı gönülden tüm öğretmenlerimiz yapmak ister. Onlara da görev verildiğinde bu görevi kesinlikle geri çevirmeyeceklerini düşünüyorum. Onlara devletin elini onların üzerinde hissettirmemiz benim için en büyük e, şereftir. E, burada sadece Ensar'ı, sadece ailesinin, onu sadece ailesi değil, yine onu düşünen devletinin de onun yanında olduğunu benimle ve benim diğer arkadaşlarımla biz bunu gösterebiliyorsak ne mutlu bize diyorum.
Hastalığımın ilerlediği için e, ve an, e, enfeksiyona açık olduğum için ve annem, babam ve ailemin hep e, ya, hep yanımda durduğu için e, bu sene böyle olmak zorunda durdu. Gidemedim okula ama e, gönüllü Barış hocamız, işte diğer öğretmen E, gelip bana burada evde eğitimde ders ver, ders verdiler ve ben bu durumdan çok mutluyum. Okula gidemiyorum ama öğre ama öğretmenlerimin bana e, burada okul gibi, okulda hisset, okulda gibi hissettirdiklerini kendim e, duyuyorum, yani hissediyorum. Bu yüzden çok mutluyum. Ben Osimhen'in çok büyük hayranıyım ve en büyük hayalim de futbolcu olmak, Galatasaray takımıyla tanışmak istiyorum. Maskeyle, e, maskeyle maç günleri evde dolaşıyorum. Osimhen'i çok seviyorum. <laughs> ee, neden hatırlıyoruz hocam? Öznel cümle e, kendini,
Kendi, kendi düşünceleri.
kendi düşüncelerini, kendi düşüncelerini
Kendi düşüncelerimiz ne yaptık? Kesme işaretiyle ayırdık.
kesme işareti. Evet.
Neden? Çünkü özel isim.
Çünkü özel.
Nasıl bir cümle?
Öznel bir cümle.
Öznel bir cümle. Neden? Çünkü kişiden kişiye değişen bir...
Çünkü değişir. Evet hocam.
Ama biz bugün üç ders yaptık dediğimde bu öznel cümle neymiş öyleyse?
Ne? Öznel cümle, öznel cümle mesela Ensar'a bu beyaz kıyafet çok yakıştı diyebiliriz. Ama bu benim kendi fikrim.
O yüzden bu öznel cümle.
Bu yüzden bu öznel cümle olabilir.